Haber-Sen Şanlıurfa İl Temsilciliği geçtiğimiz günlerde Birlik Haber-Sen'in kendilerine yönelik yapılan açıklamaya tepki gösterdi.
Haber-Sen bütün antidemokratik
Haber-Sen Şanlıurfa İl Temsilciliği, geçtiğimiz günlerde Birlik Haber-Sen'in kendilerine merdiven altı sendika sözlerinin üzerine basın açıklaması düzenledi.
Cinsiyetine bakmaksızın tüm emekçilerin birliği için mücadele eder. Haber-Sen demokratik işleyiş
Açıklama Eğitim Sen Şanlıurfa Şube binasında gerçekleşirken, açıklamayı ise il temsilcisi İbrahim Halil Doğan yaptı.
Özlük hakları ve hukuksal alanda yaptığı çalışma ve mücadele ile birçok kazanıma imza atmış bir sendikadır. Yetkili, yetkilendirilmiş sendika sıfatıyla toplu sözleşme masasına oturan ancak her defasında biz basın, yayın, iletişim ve hizmet kolundaki emekçileri ekonomik, sosyal ve özlük haklar kayıplarına uğratan ve son olarak da 2022 yılı maaşlarımız için %5 artı 7 zam artışına imza atanlar en iyi bildikleri çarpıtma işine devam etmektedir. Birlik Haber-Sen emekçiler arasında eşitlik ve iş barışını sağlamak için değil, ayrımcılık, fesat, fitne çıkarmak için çırpınıp duran bir sendikadır. Son olarak malum sendika, sendikamız Haber-Sen'e hedef alan bir kampanya başlatmıştır. Bütün yöneticilerimiz ve üyelerimizle etkin bir sendikal çalışma yürütmekteyiz ve görmekteyiz ki Birlik Haber-Sen çözülüyor, güç kaybediyor. Birlik Haber-Sen yönetiminin gerçek umut, gerçek sendika KESK Haber-Sen'e hedef alması bizi hiç şaşırtmıyor. Birlik Haber-Sen işverenin, idarenin gücünü kullanarak gerçekleri çarpıtıp sürekli emekçileri aldatarak varlığını, gücünü korumaya çalışmaktadır. Sendikamız basın, yayın ve iletişim hizmet kolunda çalışan bütün kamu emekçilerinin gerçek umudu, gerçek sendikası olduğunu son dönemlerde de hızla artan yeni üyeliklerle de kanıtlamıştır. Hiçbir yetkilendirilmiş yandaş sendikanın bunu tersine çevirecek ne gücü ne de kudreti vardır. Sendikamız kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz şiarını ilke edinmiş bir sendikadır. Karşı yapmış olduğu bu pervasız açıklamaların hesabını hukuk önünde mutlaka verecekler.